Evet arkadaşlar, bugün Eymen'le MMT oynuyoruz. Ya bir sürü şey, bir sürü iyi vuruşlar attım yani, bir sürü derken az önce iyi vuruşlar attım işte, anlayın. Şimdi Şerif'im, katil kim onu söylersin zaten. MMV aslında, MM2 değil. Yapamadım. Allah kahretsin.
Ayaz katil.
Ha, ne? Kim? Ha, ne? Bıçak atmadı o bana. Allah Allah. Eymen bana bıçak attı mı? Eymen.
Ha,
Ben ölürken bana bıçak attı mı?
attı.
Attı ya, şey fırlattı yani.
Yok, yakından öldürdü.
Oğlum, aşırı bir hitbox'ı var o zaman. Eymen sen kod yazdın mı bu arada şeye?
Radyo.
Hayır. Craft şeyine. Craft'ın altında kodu var ya, silah kodu. Bu ne lan?
Nerede?
Ya craft'ın altında var ya. Ananı bacını ya.
Aha.
Oraya şey kod yazdın mı?
Ne kod?
Ya şey site yaz, site.
Yo ne? Normal Elder Site gibi.
Hayır, normal site yaz sadece.
Nasıl yazılıyor? Söyle bir.
SCYTH.
Ha öyle.
Hı hı. Give me boy, give me boy. No, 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 no.
Bir şey olmadı.
Kod yerine yazdın mı? Hepsi büyük yazacaksın.
Gel. Nesin?
Hepsi büyük.
Nesin?
Aa, ben no, innocent. <clears throat> Şey, no, büyük harflerle yazdım hepsini.
Yok, küçük harflerle yaz.
Tam büyük harflerle yaz. Oh. Direkt Şerif öldür vs'ye başlayalım. Şerif bence o. Şerif arkadaki de olabilir, dikkat et. <clears throat> Ah.
Hadi ama öyle artık.
Yani hitbox'ta öldü ne neyse. Bak şurada bir tane kız var. Şu da olabilir bak Şerif ya. Yaptım. Oha, çok güzel zıpladın. Şerif öldü mü? Ölmedi mi? Ya unventom olmaya çalışıyoruz ya. <clears throat>
Ayaz gel.
Neredesin?
Burada Şerif.
Ha tamam. Başlayalım mı direkt?
Bekle, kızı öldüreyim, o kızı hiç sevmiyorum.
Dur. Şöyle bir şey deneyeceğim.
Videoda mısın?
Evet. Aa, yapamadım.
Nerede kız bakayım?
Ya boş ver, gel sonra öldürürsün. Zaman geçiyor.
Tamam o zaman gel bir şurada.
Tamam hadi. 3, 2, 1.
Tamam başla.
Oo.
Aa, gelmemiş. Ya gelmiş. Ya yapamadım. Eymen. Eymen. <clears throat> Bu chatten konuşuyoruz arkadaşlar.
Efendim.
<clears throat> Videoda izlersin sen ne kadar iyi vurduğumu. Aşırı normal bir şekilde vurmadım bu arada.
Tamam.
Şey bak, sen zıplarken yanlışlıkla falan vurmadım. Bilerek böyle, neyse aman anladın işte. Biolab seçelim ya. Biolab çok iyi Eymen.
Aa biyolab. Dur.
Dur.
Biyolabı görmedim.
Lan elime yanlışlıkla teddy aldım. Şey alacaktım, bomb. Yaptım. Bu ye, ben alıştım ya artık.
Ah be ben yapamam.
Ya gecenin kaçı saat oğlum.
Şey direkt vs
Sen nesin?
biraz masum sen.
Ben de.
Anladım.
Oğlum. Hayır ben de cidden masum.
Tamam.
Eymen bak şurası niye boş oğlum? Nikilis burayı yapmayı unutmuş galiba.
Bence de. Oğlum sonra lagım var lan.
Aa yapamadım. Yok bak şu kesin katil bak. Robux'suz kıyafetli olan var ya.
Var ya soft ela da olabilir.
Aa evet oymuş lan dediğim. Kesin ölecek bak. Soft ela şey yapıyor. <laughs> Aa.
Yaptım.
Neyi yaptın? Eymen?
Efendim.
Neyi yaptın?
Bomb.
Ha tamam. Dur ben de alayım da. Oğlum çok iyi yapabiliyorum artık. Eymen bak.
Kız bir çıkma. Helal.
Hadi yaparsın. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Bekle daha gelmedi ki bomba.
<laughs>
Daha gelmedi ki şey bomba.
Ya çok uzun sürüyor bir de bombanın gelmesi. Ya şunu free yapsana ne olacak ki ya? Şu şeyi.
Gold bomb. Aa geldi benimki.
Evet. Gelmedi.
Bekle geldi.
Ha şimdi geldi.
Aynı anda yapak mı?
Tamam. 3.
3, 2, 1.
Lan oğlum ya. Aha. Yapmak için çok iyi harita geldi bu arada.
Evet. Gel en üstte.
Neysin? Neysin?
Masum.
Ben de.
Masum.
Tamam. Eymen dur.
Aynen.
Valla. Aa ya. <laughs> Aa ne yapıyorsun?
Soft ela murder.
<laughs> Eymen. Öldüm bile ben.
Seni de mi öldürdü ya?
Evet. Eymen ben.
Gel direkt özel serverda vs.
Tamam hadi. Kur sen özel server'ı.
Gel.
Eymen benim şey bak.
Hı.
Reaver benim bıçağım.
Tamam.
Neyse hadi sen kur. Niye? Hadi bay bay. Oğlum oyundan düştük gibi gözüktü lan. Neyse ne yapıyorsunuz? Dur bir saniye, bir saniye. Şey mikrofon olmayan yayıncılar gibi yapacağım, dur bir saniye. Sesimi kapat. Neyse boş ver. <laughs> Böyle çok iyi. Kur artık ya. Neyse o kurana kadar ben de bir geleyim hemen. Kuracağım mı artık? Neyse ben de su işini oynayayım. Oo. Bir tık fazla kalitesiz bu ama neyse boş ver. <clears throat> O. Neyse tamam. Private serverlara geri döndürelim. Serverlara bile atmadı ya. <clears throat> Dur. Telefondan yazayım da. Numara falan gözükür bir şey olur. <clears throat> Tamamdır. Heh, geldi. Duru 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 duru.
Eymen sen ne olmak istiyorsun?
Fark etme. Şerif olayım ilk tur, sonra ikinci tur.
Tamam. Eymen ikimiz de şerif olacağız. İkimiz de şerif olacağız.
Tamam. Şey yapabiliyor musun?
Ne? Ney?
Hem murder hem şerif olanlar var ya.
Ha onu evet yapabiliyorum. Yani birisi murder birisi şerif mi oluyor?
Aynen. Bekle.
Tamam hadi başlayalım. Ha burası hiç yapsak kalite değil ya. Yaptım lan. Oh. O. Tamam buradaymış. O. Aa! Çok iyi oldu ya. Helal.
1-0.
Tamam.
5'te biter.
Şu an ne olmak istiyorsun?
Yok, 10'da bitsin.
Ne olmak istiyorsun?
Şey, hem şerif hem murder yapamıyor mu?
Yapabiliyorum. Kim şerif olacak, kim murder?
Hayır, öyle şey, tek kişi hem şerif hem murder.
Ha öyle bir şey olur ya. Dur olmaz olmazmış.
Tam şerif yap o zaman sırayla.
Tamam. O zaman seni şu an murder, kendim şerif yapıyorum.
Hayır, az önce sen murder'dın.
Ha.
Şimdi ben şerif yap.
Hayır. Sen murder mıydın az önce?
Evet.
İkimiz de şerif değil miydik?
Hayır.
Aa tamam, hem murder hem şerif yapılabiliyor Eymen.
Tamam, onu yap. Otel veya Milbase hangisi?
Milbase ya. Milbase'de prank bomb yapılabiliyor.
Tamam.
Bak bak bak, izle izle. Hop.
Bekle, ben şu dışarıda yapayım. Ah be.
Ya böyle bak mesela durduk yere koşarken mesela katilden kaçarken yapmak çok zor. Ya, unventom olacağım ben büyüyünce.
Heyecanlanıyorsun.
Evet evet.
Unventom izliyor musun?
İzliyorum.
Aa, işte bak.
Bekle, beklesene Eymen, bekle bir, bekle bir, bekle.
Ayaz. Murder'da fırlatma yok.
Bakayım. Aa, murder da öldüremiyorsun.
Tamam neyse gel.
Dur bekle bekle bekle. Abi yerlerine değiştiremiyorum, bekle. Neyse tamam hadi.
Tamam başla.
O. Yapamadım.
Tamam gel.
2-0. Ay 1-1. Çete yazalım da.
Ne yazdın lan?
Büyüyünce Unventom olacağım. Unventom çok iyi oynuyor ya. McQueen'i nasıl kudurttu biliyor musun?
Aynen. Gördüm. McQueen bir de Allah Atatürk'e falan sövüyor.
Ha.
Muaf.
<laughs>
Şey ayarla.
Ayarlı. Değil mi şu an? Bekle bir. Harvester alayım da ha.
Hep öyle yap.
Bakayım.
Az önceki gibi.
Şu an ayarlı, tamam hadi. Başlattım. Ha, Milbase geldi.
Tabii.
Milbase, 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 Milbase.
Hep Milbase gelse ne iyi olur lan.
Eymen.
Hı.
Yalnız yani benim vuruşlar hiç normal değil ha, haberin olsun.
İyi. Hı.
İyi.
Ben Spark'la çok istiyorum ya normal MM2'de.
Sparkle ha şey oğlum, o çok değerli ama ya. Eymen bıçakla öldürebiliyor muyum bir deneyeceğim, gelsene.
Abi o chatten konuştuğumuz için. Bak bak öldürüm ya bak. Eymen bir dur bir dur bir dur bir dur.
Gel.
Bıçakla öldürülebiliyor mu ona bakacağım.
Hayır.
Ha bir gel bir. Deneyeceğim. Bak bak tıklıyorum.
Ben seni deneyeyim mi?
Dene.
Öldürülmüyor.
Tamam hadi.
Gel.
Dur bekle, şey almadım. Vurdum sandım ya. Yapamadım.
Ben yaptım da olmadı. Vuramadım. Deneme artık.
Abi gelsin şu. Dur bekle. Aa. Oo vuramadım. Aha, dur. Dur dur dur. Aa yapamadım ya. Dur şöyle. Aa oy! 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 Ha! Eymen!
Hı.
Gördün mü?
Görmedi.
Eğer videoyu izlersen videonun sonuna gerek zaten. Eymen ben kapatıyorum, babam çağırıyor. Bay bay.
Oğlum daha 5'te bitiyor.
Videonun Oğlum boş ver, hadi kapatıyorum, bay bay.